Sadece dolarda artan talep değil, aynı zamanda Avrupa'da bir enerji krizi var. Bu, bu enerji krizi özellikle Rusya, e, Ukrayna savaşı ile birlikte yaptırımlarla e, birlikte biraz daha e, filizlenmiş durumda. Bu enerji krizinin de Euro'ya ekstradan bir satış baskısı getirdiğini biliyoruz ve Euro bir euro eşittir bir dolar oldu ve psikolojik seviyeye doğru geldi. Orayı gördü, gördüğünüz, söylediğiniz gibi biraz önce. Peki euro dolar paritesinde dolar endeksi bu haldeyken sıfır seksen beşleri konuşmak oldukça uzak mı? Bence yakın gibi. Siz ne dersiniz?
En azından mümkün sevgili Seda Hanım.
Hı hı.
Yani çünkü artık en azından aşağı ihlaller gelmesi mümkün. Birazdan grafikte de anlatacağımız gibi Avrupa bölgesi ciddi problemli. Yani enteresan şeyler oluyor artık dünyada.
Hı hı.
Yani sadece ekonomik veri akışıyla değil, ciddi haber akışlarını bir araya getirdiğimizde bütün haber akışlarını, savaş bir tarafta, işte Japonya'da bir başbakanın öldürülmesi, yani oldukça önemli bir e, sinyal dünyanın geldiği noktada, e, İngiltere'de bir başbakanın e, istifasına giden süreç, işte Almanya'da yaşananlar, Almanya ekonomisine dair son dönemde konuşulan kaygılar, hani biz İtalya'yı e, konuşuyorduk, İspanya'yı konuşuyorduk falan ama e, iş Almanya ekonomisinin bundan sonraki dinamikleri noktasına da tartışılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani Avrupa bölgesi ciddi sorunlu. Ne kadar şahin olabilecek enflasyonla mücadelede? Hani orada da Avrupa Merkez Bankası'ndan elli yetmiş beş baz puanlık adımlar düş konuşulmaya başladı ardışık. Sen de e, okuyorsun.
Alanı dar ama yani bu kadar ekonomide problemler varken biraz e, tam olarak Avrupa Merkez Bankası'nı Amerika Merkez Bankası gibi kıyaslamamak gerekiyor.
Aynen.
Orada farklı dinamikler var.
Bravo.
Zaten bir bölge ekonomisinden bahsediyoruz. En önemli farklılık buradan kaynaklanıyor. Dolayısıyla e, Avrupa Merkez Bankası'nın bu sene işi e, Amerika Merkez Bankası'ndan çok daha zor. Çünkü e, Amerika'da hani biliyorsunuz biraz önce siz de mutlaka değinirsiniz.
Kes.
Beklentiler mesela bu toplantıda ve bir sonraki toplantıda yetmiş beş baz puan faiz artışına doğru evrilmiş durumda Fed'den ama E C B'de böyle bir alan şimdilik yok gibi.
Kesinlikle. Ee, yani gerçekten işi de zor. Bakalım neyi ne kadar yapabilecek.
Hı hı.
Çünkü bir yandan enflasyonla mücadele etmek zorunda. Son yirmi yılın, kırk yılın enflasyon başlıklarını alıştık. En çok da Avrupa'dan duyduk biliyorsun. Yani şimdi böylesi bir süreçten geçiyorlar.
Evet.
Bir yandan ekonomik aktivitede ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Bir yandan da e, İtalya gibi e, önemli borçluluğu olan ülkeleri defans etmek durumunda. Yani onun için biliyorsun olağanüstü toplandılar ve bir tahvil mekanizmasından bahsettiler. Tahvil, e, irasyonel tahvil e, hareketleri oluşursa, hani biz İtalya on yıllıkları niye verdiğimizi izleyicilerimiz görmüş oldu bir kez daha.
Evet.
E, aylardır niye paylaşıyoruz? Çünkü onlar biz paylaşmasak da zaten kendi veri setinde bakıyorlar bu sürece.